Umarım videomuzu beğenir ve sonuna kadar izlersiniz. Çünkü sonuna kadar izlediğiniz zaman gerçekten her ayrıntıyı anlamış olursunuz ve sizler de kazanmaya başlayabilirsiniz. Şimdi çok fazla da uzatmayacağım. YouTube kanalıma hala abone değilseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olarak bana destek olabilir ve bildirim zilini açarak da tümü yaparsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdi ise videomuza geçelim. Öncelikle her zaman olduğu gibi kullanacağımız sistemin tamamen reklamsız ve ücretsiz kayıt linki açıklama kısmında bulunmakta dostlarım. İsterseniz hem site üzerinden hem de isterseniz uygulamasını indirerek uygulama üzerinden de kullanabileceğiniz efsane bir yöntemi sizlere tanıtacağım. Şimdi şu şekilde giriş yaparak sizlere anlatayım dostlarım. Bakın, sistemimizin ismi App Movie King arkadaşlar. Bunu sizlere belirteyim. Fakat ismini bilmenize gerek yok. Çünkü dediğim gibi sistemin linki açıklama kısmında zaten bulunmakta dostlarım. Geldiğiniz zaman cep telefonu kaydet demişler. Buraya bir telefon numarası yazmanız gerekiyor. Türkiye'ye ait veya kendinize ait olmak zorunda değil bildiğim kadarıyla. Yani sallasanız bile bunu kabul ediyor ki ben de öyle yaptım zaten. Şifre oluştur kısmına da iki kere arka arkaya şifrenizi yazacaksınız dostlarım. Onun altında benim şu an referans kodumu görüyorsunuz. Orası dolu olmak zorunda. Sizlerde bir referans kodu olmazsa, yani birine referans olmadan kayıt olmaya çalışırsanız sistem sizleri maalesef kayıt etmiyor arkadaşlar. Aşağıda güvenlik sorusunu seçmek için tıklayın demişler. Bakın buraya tıkladığınız zaman ilkokulun adı ne, babanın adı ne falan gibi sorular var. Mesela en sevdiğiniz meyve demişler. Buraya geleceksiniz, confirm diyeceksiniz. Altında cevap olarak mesela elma, armut istediğiniz yazabilirsiniz. Onun dışında doğrulama e, kodu yazan kısımda da dostlarım önünde yazan gördüğünüz gibi önündeki kutu, e, kutucuğun içerisinde D E C sekiz yazmış arkadaşlar. Onu önünde, e, önünde bulunan butona yazacaksınız ve sonrasında kaydet dediğiniz zaman, daha doğrusu kayıt ol dediğiniz zaman siz de sisteme kayıt olmuş olacaksınız. Burada aşağıdan zaten hesabınız var mı diyor. Benim zaten bir hesabım var dostlarım. İsterseniz giriş yaparak sizlere anlatayım. Ve sizler de hesabınızı giriş yaptığınız zaman önünüzde bu şekilde bir sayfa açılacaktır arkadaşlar. Burada görevler, ekip diyor. Onun altında bugün kar demişler. Yani buradan kazançlarınızı kontrol edebilirsiniz. Aşağıda baş haber yazan kısımda dostlarım insanların yatırımlarını ve çekmiş oldukları parayı anlık olarak buradan kontrol etmeniz mümkün. bin beş yüz lira birisi yatırdı. elli bin T L birisi yatırdı şu anda gördüğünüz gibi. üç yüz T L birisi yatırdı. Yani buradan sizler de kontrol edebilirsiniz. dört yüz otuz T L çekim yapılmış. Yani dediğim gibi sizler de anlık olarak buradan bunları kontrol edebiliyorsunuz. Sistemin ana mantığı ne dostlarım? Burada sistemin ana mantığı sizlere filmlerin fragmanlarını veya çıkacak olan filmlerin kısa metrajlarını gösteriyor ve sizler de bunları izlediğiniz zaman filme katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Film, film ekibi de sisteme ödeme yapmış oluyor. Ödemenin yarısında, daha doğrusu ödemenin de belli bir miktarını sistem sahibi sizlere dağıtıyor. Yani kimse kimseye bedava bir para vermiyor arkadaşlar. Bunu baştan söyleyeyim. Zaten hiçbir site sizlere bedava para vermiyor. Siz sistemi zaten kullandığınız zaman, giriş yaptığınız zaman sisteme bir şey yapmasanız dahi para kazandırmış oluyorsunuz. Bunu sizlere bildireyim.
Ee, dediğim gibi bu şekilde bir sistem dostlar. Yukarıdan filmlerin e, kapak fotoğraflarını görebiliyorsunuz. Böyle e, kayarak ilerliyor. John Wick var mesela. Yani bunlar büyük firmalar dostlarım. Dediğim gibi şimdi sizlere nasıl çalıştığını zaten anlatacağım. Buradan aşağı doğru indiğimiz zaman başka gösterebileceğim bir şey yok. Aşağıdan film kısmı var. Bakın film kısmına gelelim, ikinci kısma. Burada gördüğünüz gibi film yatırım deneyimi dün yazmışlar. Yani burada dostlarım yirmi T L'ymiş bunun fiyatı. Yatırım derseniz dostlar, e, bakın hatta sizlere göstereyim. bir nokta seksen, bir nokta sıfır sekiz T L kazancınız oluyor. Buradan onay diyorsunuz arkadaşlar. Şu anda başarılı dedi gördüğünüz gibi. Bu şekilde dostlarım buradan hesabım yatırımım kısmına geliyorsunuz. Daha sonrasında bakın bir saatlik kazanç demişler, sıfır nokta sıfır kırk beş kuruş dostlarım, e, burada saatlik olarak kazancınız. Yani bu şekilde sizler de sisteme kayıt olduktan sonra sistem sizlere zaten yeni kullanıcı olduğunuz için yirmi T L'yi bedavadan bonus olarak veriyor. Ve daha sonrasında bu yirmi T L'lik bu filmi yatırım butonuna tıklıyorsunuz ve sizler de bu sayfaya geliyorsunuz. Burada saatlik kazancınızı görüyorsunuz fakat saatlik olduğu zaman alamıyorsunuz. Bir gün beklemeniz gerekiyor. yirmi dört saatin sonunda dostlarım şöyle sizlere göstereyim. bir nokta sıfır sekiz T L buradan kazanmış olacaksınız. Totalde paranız yirmi bir T L sıfır sekiz kuruş olacak arkadaşlar ve bunu her yirmi dört saatte bir tekrar edebiliyorsunuz. Onun altındaysa farklı bir film var. Eternals diye bir tane film var dostlarım. Günlük getir, günlük gelir kısmında on iki nokta yetmiş iki T L yazmışlar. Yani her yirmi dört saatte bir yaklaşık on üç T L kazanmış oluyorsunuz dostlarım. E, Bununsa fiyatı üç yüz T L. Yani buraya yatırım yaparsanız üç yüz T L'lik bir yatırımınız olursa buradan yatırım butonuna tıklayacaksınız. Sizlere göstereyim. Şu an gösteremeyeceğim diye düşünüyorum. Çünkü yatırımım bulunmamakta. Evet. Şimdi şarj edin diyor zaten buradan direkt olarak. İptal diyorum. Yani üç yüz T L yatırdığınız zaman her e, gün sizler buradan on üç T L yaklaşık para kazandığınız zaman on gün içerisinde yüz otuz T L yakın para kazanmış oluyorsunuz. yirmi gün içerisinde iki yüz altmış T L, yani neredeyse yirmi beş gün civarında, hatta belki daha kısa bir süre sonrasında siz buradan yatırmış olduğunuz paranızı ikiye katlamış oluyorsunuz dostlarım. Bunu sizlere söyleyeyim. Buraya yatırdığınız paranız bu arada sistemden silinmiyor. Sadece burada yatırım butonuna tıkladığınız zaman yirmi dört saatlik kilit altında tutuluyor ve daha sonrasında üzerine on iki nokta yetmiş iki T L eklenerek sizin hesabınıza yansıtılmış oluyor. Yani bu şekilde çalışan bir sistem. Yukarıdan zaten hesabım yatırımım kısmına tıklamanız gerekiyor. Buradan daha sonrasında şarj etmek butonunun yanında farklı bir buton oluyor. yirmi dört saat sonrasında oraya tıklayarak sizler de paranızı e, karını buradan almış oluyorsunuz. Yani bu şekilde bir sistem. Onun altında Spider-Man filmi var dostlarım. Bunun fiyatı yedi yüz doksan dokuz T L ve bunun günlük olarak getirisi sizlere otuz beş nokta sıfır dört T L dostlarım. Yani otuz beş T L olduğu zaman on gün içerisinde üç yüz elli T L kazanmış oluyorsunuz. yirmi gün sonrasındaysa yedi yüz T L buradan kazanmış oluyorsunuz dostlarım. Yani paranız neredeyse iki katına katlanmış oluyor. Yani zaten sizler bunları hesaplayabilirsiniz. Sherlock Holmes var dostlarım. Onun altında Matrix dört var. Yani dediğim gibi sizlere hangisi uyuyorsa bunları kontrol ederek sizler de yatırımlarınızı değerlendirebilirsiniz. Tabii ki bu uyarıyı da yapmam gerekiyor dostlarım. Her videomda söylüyorum.
Ben sizlere bir finansal tavsiye vermiyorum. Ben bir yatırım danışmanı değilim. O yüzden de kesinlikle ben söyledim diye gidip de sistemlere yatırım yapmayın. Kendiniz de araştırın. Ben sadece kendi deneyimlerimi sizlere aktarıyorum. Hoşunuza giderse kullanırsınız, gitmezse kullanmazsınız. Zaten yatırım yapmak zorunluluğunuz yok. Sisteme kayıt olduğunuz zaman sizlere verilen bonusu kullanarak da bedavadan kazanç sağlamanız mümkün dostlarım. Onun dışında aşağıda ortada dostlarım ekip yazan bir buton bulunmakta. Ekip butonuna geldiğiniz zaman burada sizlerin referanslarınızın sayısı ve referanslarınızdan ne kadar kazandığınızı kontrol edebiliyorsunuz. Yani referansınızı davet ettiğiniz arkadaşınız sizin linkinizden kayıt oldu ve sisteme yatırım yaptı. Burada hem yatırım yaptıktan sonra sizlere sistem bonus veriyor. Hem arkadaşınız para kazandıkça da sistem sizlere onun üzerinden bonus vermiş oluyor. Bunu da sizlere söyleyeyim. Zaten bunu herkesin kullanabileceğini düşünüyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Başta da söyledim. Referans linki olmadan kimse sisteme kayıt olamıyor. O yüzden birisi kayıt olmak isterse arkadaşlarınızdan birisi ona kendi linkinizi göndermeniz mümkün dostlarım. Onun dışında aşağıdan finansal kısmına e, gelmek istiyorum hemen. Burada minimum depozito beş yüz T L demişler. seksen dokuz gün artı iki yüz yirmi sekiz, daha doğrusu yüzde iki yüz yirmi sekiz kar demişler. Yani beş yüz T L yatırım yaparsanız seksen dokuz günün sonrasında, yani doksan gün diyelim, üç ay içerisinde sizler buradan yüzde iki yüz yirmi sekiz kar etmiş olacaksınız. Onun yanında bin lira yatırım yaparsanız yüzde üç yüz seksen dokuz karınız olacak. Fakat yüz yetmiş sekiz gün sonrasında, yani bunları okumanız kesinlikle önemli. Şimdi birazdan tekrardan bu kısma döneriz dostlarım. Aşağıdan hesabım kısmına geliyoruz. Bakın burada zaten denge kısmında, yani üst tarafta sol tarafta sizin telefon numaranız bulunacaktır. Onun altında da ne kadar bakiyenizin olduğunu kontrol etmeniz mümkün. Giriş yaptığınız zaman yirmi T L yazacaktır arkadaşlar. Bende de öyle oldu. Onun dışında ekip indirimi demişler, film geliri demişler, finansal gelir demişler. Bunlar finansal gelir sizin yatırımınızın, yani kilitlediğiniz paranızdan gelen geliriniz oluyor. Film geliri az önce sizlere gösterdiğim gibi filmlere yaptığınız yatırımlardan oluşan geliriniz oluyor. Ekip indirimi de yani ekip, ekibinizden kazanmış olduğunuz paranız oluyor arkadaşlar. Bunu sizlere söyleyeyim. Onun dışında kazanç geçmişi kısmı var dostlarım. Buraya tıkladığınız zaman neyden ne kadar kazandığınızı kontrol edebilirsiniz. Bakın açıklama kısmına ilk tarafta kayıt bonusu yazmışlar, artı yirmi T L. Yani sizler buradan kayıt olduğunuz zaman gördüğünüz gibi yirmi T L kazanacaksınız. Satın alma ekipmanı indirimi demişler, eksi yirmi T L. Yani az önce filmi biz e, aldık arkadaşlar. Yani oradan e, uyguladığımız için bizden yirmi T L kesildi. E, dediğim gibi yirmi dört saat sonrasında üzerine de para eklenerek hesabımıza yansıtılmış oluyor. Giriş şifresini değiştir demişler. Bakın buraya tıklamanız gerekiyor. Yeni şifre demişler. Buraya dostlarım giriş şifrenizi eğer ki unutursanız tekrardan buradan yeni bir şifre oluşturabilirsiniz. Cevap kısmına dostlarım giriş yaparken kayıt olurken kullandığınız cevabı yazmanız gerekiyor. Onun dışında da gönderimi onayla dediğiniz zaman sizler de burada şifrenizi değiştirmeniz mümkün. Yani şifremi unuturum falan diye düşünürseniz buradan değiştirebilirsiniz. Onun dışında para çekme şifresini değiştir demişler. Buraya geliyorsunuz dostlarım. Burası ne oluyor? Sizler buradan ödeme almak istediğiniz zaman, ki zaten çoğu yatırımlı sistemde bu şekilde çalışıyor. Sizler yatırımı, daha doğrusu paranızı çekmeye çalıştığınız zaman sizin siz olduğunuzu doğrulamak için, yani başka biri sizden para çekmesin diye Burada sizlerden altı rakamlı bir şifre soruyor. Onu zaten burada oluşturmanız gerekiyor. Sizler de para çekmeden önce bunu oluşturuyorsunuz ve para çektiğiniz zaman o altı haneli şifreyi yaz, yazacaksınız ve hesabınıza paranızı yirmi dört saat içerisinde göndermiş olacaklar. Yani bu şekilde bir sistem. Onun dışında banka kartı yazan kısım var dostlarım. Buraya tıklıyorsunuz ve daha sonrasında buradan kendi banka bilgilerinizi kaydetmeniz gerekiyor. Bu hem yatırım yapmak hem ödeme almak için kesinlikle önemli. Yukarıda adınızı giriniz demişler. Banka kartı sahibinin adını girmeniz gerekiyor. Bu kesinlikle önemli dostlar, bunu unutmayın. Telefon numarası kısmına kendi telefon numaranızı girmenizi öneririm. Mail adresi kısmına da doğru bir mail girmenizi öneriyorum. I B A N kısmına da istediğiniz bir bankanın, yani I B A N'ı bulunan bir bankanın, İninal ve Papara hariç tabii ki, gerçek, gerçek hayatta olan, yani A T M'lerden kullanabildiğiniz bir kartınız varsa onun I B A N'ını yazmanız gerekiyor. Bu şekilde söyleyeyim. Bir güvenlik sorusu seçmek için tıklayın demişler. Buraya da güvenlik sorusu seçiyorsunuz. Onun dışında aşağıdan cevabınızı da yazdıktan sonra kaydetmek dediğiniz zaman sizin de banka bilgileriniz buraya kaydedilmiş olacaktır. Yani tekrardan hatırlatma yapmak istiyorum dostlar. Burası kesinlikle o kadar önemli ki yani sizler hem yatırım yaptığınızda hem paranızı almak istediğinizde kesinlikle bir şey bile eksik yazarsanız maalesef ödemenizi alamazsınız. O yüzden kesinlikle buraya dikkat etmenizi öneriyorum. Tekrardan geri çıktığımız zaman onun altında V I P yazmışlar arkadaşlar. V I P kısmına tıkladığınız zaman burada ne kadar yatırım yaparsanız ne kadar kazancınız olacak falan bunları kontrol etmeniz mümkün ve referanslarınızdan ne kadar kazanırsınız bunları da buradan kontrol etmeniz mümkün dostlarım. Bakın mesela bin T L, beş bin T L, yirmi bin T L. Tabi bunlar V I P olduğu için çok çok pahalı dostlarım. Bunları kesinlikle önermiyorum sizlere. Dediğim gibi yani ufak miktarlarla girebilirsiniz. Çünkü ben de genel olarak o tarzda giriş yapıyorum bu sistemlere. Yani sizler de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz tabii ki, size kalmış bir durum. Onun dışında aşağıdan dostlarım kırmızı zarf yazan bir kısım var. Burayı daha öncesinden görmemiştim. Lütfen kırmızı zarf kodunu girin demişler. Bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum fakat bildiğim kadarıyla yöneticilerden birisi size bir kod falan verirse onu burada kullanarak sizler para alabiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi tam olarak bundan da emin değilim. Onun dışında indirmek tuşuna tıkladığınız zaman uygulamasını indirebiliyorsunuz. Şimdi gelelim önemli kısımlardan bir tanesine. Yatırımı nasıl yapacaksınız? Bakın sağ üst tarafta şarj yazan bir buton var. Şarj dediğiniz zaman kişisel bankacılık bilgilerini doldurmanız gerekiyor diyor. Zaten sizlere de bu şekilde olacaktır. Buradan confirm dediğiniz zaman az önce sizlere gösterdiğim gibi buraya I B A N'ınızı falan yazmanız gerekiyor. Yoksa buradan herhangi bir şekilde yatırım yapamazsınız. Ben isterseniz kendi bilgilerimi yazayım, sonrasında devam edelim. Evet dostlarım, şu anda ben kendi banka bilgilerimi doldurdum ve daha sonrasında zaten beni kendisi şarj kanalına yönlendirdi. Yani buradan e, telefonunuzu yani hesabınızı şarj edebiliyorsunuz. Ne kadar yatırım yapmak istediğinizi aşağıdan seçebilirsiniz veya buraya yazabilirsiniz. Mesela üç yüz T L yatırım yaparsanız az önce zaten sizlere gösterdim. Günlük olarak getirisi on iki nokta yetmiş kuruştan daha fazla olan bir e, filmi almanız mümkün. O yüzden ben üç yüz yazıyorum dostlarım. Aşağıdan şimdi şarj edin diyorum Ve daha sonrasında birazcık burada bekliyorsunuz. Sizleri yatırım sayfasına yönlendiriyor. Ordu miktarı üç yüz demişler. Buna aldırış etmeyin. Aşağıda giriş hesabını doldur demişler. Giriş hesabı sizlere verilen I B A N adresi. Yani şu mavi çemberin içerisinde gördüğünüz kısım dostlarım. Bunu kopyala diyeceksiniz ve daha sonrasında aşağıdan ödeme şimdi diyorsunuz. Bakın ödeme şimdi butonuna tıkladığınız zaman sizlere aşağıda dostlarım farklı bir I B A N adresi verebiliyor. Şimdi bakın burada dostlarım banka, e, isim, daha sonrasında I B A N'ı olduğu gibi kopyalamanız gerekmekte. Bunu kesinlikle unutmayın. Aşağıdan dostlarım hepsine copy diyebilirsiniz. Mesela banka copy diyorsunuz. Daha sonrasında isim Yunus Demir demişler mesela. Buradan copy diyeceksiniz. Bu Yunus Demir kim oluyor ben tam olarak bilmiyorum. Fakat bu hesaba göndermeniz gerekiyor. Aşağıda hesap numarası demişler. T R ile başlıyor gördüğünüz gibi. Türkiye'ye ait bir hesap numarası, yani I B A N adresi. Bunu da kopyala diyorsunuz. Yani copy diyorsunuz. Daha sonrasında kendi bankacılık uygulamanız üzerinden bu adrese, burada verilen bilgiler üzerine sizler de belirlediğiniz miktarı gönderimini sağladıktan sonra aşağıdan transferin ekran fotoğrafını yükle demişler. Buraya da daha sonrasında yani gönderdiğiniz zaman ekranınıza çıkan dekontun ekran görüntüsünü alacaksınız. Transferin ekran görüntüsünü, ekran fotoğrafını yükle yazan kısma tıklayacaksınız. Galerinizde bulunan o ekran görüntüsünü buraya yükleyeceksiniz. Yani gönderdiğinize dair kanıt olarak. Bunu, bunu da yaptıktan sonra aşağısında turuncu butonu, yani tamamladığını yazmışlar. Buraya biraz çeviri hatası olmuş olabilir. Buradan da turuncu butona tıkladığınız zaman en alttaki butondan sizin ödemeniz hesabınıza yansıtılmış olacaktır. Tabi bu birazcık zaman alabilir çünkü bunu onaylamaları gerekiyor. O yüzden de endişe etmeyin dostlar. En geç bir e, yarım saat falan içerisinde yatacağını düşünüyorum. Genel olarak beş on dakikada sistem sizlerin yatırımınızı onaylıyor. Şimdi dostlarım dediğim gibi yatırımlarınızı bu şekilde yapacaksınız. Tekrardan geri çıkıyoruz. Buradan da geri çıkıyoruz. Ödemeyi de sizlere kısa bir şekilde göstereyim hemen. Para çek kısmı var. Bakın para çek dediğiniz zaman burada başvuru tutarı demişler. Yani ne kadar çekmek isterseniz onu buraya yazmanız gerekiyor. Mesela atıyorum ben buradan beş yüz T L para çekeceğim. Aşağıda platform gelir fonlarının yüzde on beş oranında ulusal vergi ödemesi gerekiyor diyor. Yani burada sistem vergilerini ödediği için bu sizin çekmiş olduğunuz paranızdan yüzde on beş oranında vergi ödüyor dostlarım. Bunu sizlere söyleyeyim. Şifreyi geri çek demişler. Burada ne oluyor dostlar? Sizlere söylediğim gibi para çekme şifresini oluşturacaksınız ya. O şifreyi buraya yazmanız gerekiyor. altı haneli oluyor genel olarak. Bu şekilde altı haneli şifrenizi yazdıktan sonra ben şu anda salladım tamamen. Daha sonrasında dostlarım aşağıdan bakın para çekme süresi saat dokuz ile saat on altı, yani saat dört arasında değişiyor dostlar. Bunu aklınızda bulundurun. Saat dörtten sonra yaparsanız ertesi gün yatma ihtimali büyük arkadaşlar. Yani bu şekilde para çekme işlemini onaylayın dediğiniz zaman da girmiş olduğunuz banka bilgileriniz üzerine hesabınıza paranız yansıtılmış olacaktır. Bu şekilde basit bir sistem dostlar. Ne kadar kazanacağınızı sizler buradan film kısmına girerek kontrol edebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.